Merhabalar, konumuz denklemler. Bir sayının 5 fazlası 8'dir. Bu sayı kaçtır? Bir sayının 2 katı 10'dur. Bu sayı kaçtır? Bu denklemlerimize geçmeden önce işlemlerle ilgili tekrar yapalım. Eksi 5 artı 3. Eksi 5'i borç olarak düşünüyoruz. Artı 3'ü paramız olarak düşünüyoruz. Ve borcumuzla paramızı denkleştirirsek cevabımız eksi 2 olur. Ya da eksi 5 gittim. Artı 3 geri geldim. Neredeyim? Şu an eksi 2'deyim. Alttaki işlemde eksi 7 borcum var. Eksi 2 daha borcum var. Ne olur? Eksi 9'a çıkar. Aynı yönde ise işlemimiz farklı. Zıt yönlü ise işlemimiz farklı oluyor. Eğer sol tarafında iki tane işaret varsa bu teke düşürülür. Çarpma işleminden yararlanıyoruz. Eksi ile eksi artıya dönüşüyor. Yine eksi 5 gittim. Artı 3 geri geldim. Eksi 2'ye ulaşmış oldum. Yine 2'nin solunda iki tane işaret var. Bunu teke düşürüyorum. Artı ile eksinin çarpımı eksi yapıyordu. O yüzden bunun yönü eksidir. Bunu silelim. Eksi 7, eksi 2 daha eksi 9 olur. Çarpma işleminde sadece işaretlerinin çarpmasına dikkat ediyorum. Eksi ile eksinin çarpımı artı olur. 3 kere 5 15. Burada eksi ile artının çarpımı eksi. 3 kere 5 15. Cevabımız eksi 15. Denklemler içinde harf, bu genellikle x harf olur ve eşitlik bulunan ifadelere denklem denir. Denklemi çözmek için x eşitliğin bir tarafında yalnız bırakılır. Eşitliğin bir tarafından diğer tarafına geçen ifade işaret değiştirir. Şimdi bir sayının 3 eksiği 12'ymiş. Burada x'i yalnız bırakacağım. 12 burada. Buradaki eksi 3 bu tarafa artı 3 olarak geçer.
X burada yalnız başına kaldı. 12 ile 3'ü toplarsam 15. Denklemin çözümü 15. Burada x yerine 15 yazarsak 15'ten 3 çıktı 12, denklemi sağladığını görmekteyiz. Yine burada eksi 1 burada dursun. Bu artı 7'dir. Bunu sol tarafa alıyorum. İşareti eksi 7 olarak geçer. X buradadır. Artısını yazmama gerek yok. Eksi 7, eksi 1 daha eksi 8 yapar. Cevabımız eksi 8. Burada 3x 15, yani x'in 3 katı. O zaman x'i yalnız bırakmak için 3'e bölüyorum. İki tarafı da bölmek zorundayız. Burada 3'ler sadeleşir. 15'i 3'e bölersem 5. Bu denklemde eksi x eşittir 8 demiş. Burada eksinin gitmesi için iki tarafı da eksi 1'e bölüyorum. Eksinin eksiye bölümü artı yapar. Artı 8'in eksi 1'e bölümü eksi 8 yapar. Bu işlemde 4x burada. Buradaki x'i sol tarafa alıyorum. Eksi x olarak geçer. Burada artı 12 duruyor. 4x'ten x'i çıkartıyorum. 3x. 3x 12 ise her iki tarafı da 3'e bölersem x burada 4 olacaktır. Bu işlemde 3x burada kalıyor. Eksi x'i sol tarafa alıyorum. Artı x olarak geçer. Burada artı 30 var. Artı 10 bu tarafa eksi 10 olarak geçer. Şimdi 4x ile 1x'i topla, 3x ile 1x'i toplarsam 4x yapar. Artı 30 ile eksi 10, 30'dan 10 çıkarsa 20 yapar. İki tarafı da 4'e bölersem x burada 5 olacaktır. Burada parantez işlemi olduğu için bunu dağıtıyorum. 3 ile 2'yi çarparsam 6. 3 ile eksi x'i çarparsam eksi 3x olur. Eksi 3x'i sağ tarafa alalım. Artıya dönüşsün. İki tarafı da 3'e bölersem x burada 2 olur. Bu işlemde de yine dağılma özelliğini uyguluyoruz. 2 ile 5'i çarparsak 10. 2 ile 2x'i çarparsam 4x. Diğerlerini aynen yazıyoruz.
Eşittirimizi yazdık. 4x burada kalsın. Eksi x'i bu tarafa alalım. İşaret değiştirir. Artı x olarak geçer. 20 burada. 10 bu tarafa eksi 10 olarak geçsin. Artı 5 eksi 5 olarak geçsin. 4x 1x daha 5x yapar. 20 eksi 10 eksi 5 5 yapar. İki tarafı da 5'e bölersek x buradan 1 yapar. Toplamları 60 olan iki sayıdan biri diğerinin 4 katından 5 fazladır. Buna göre büyük sayı kaçtır? Küçük sayımıza x diyoruz. Büyük sayımız 4 katından x'in 4 katı 4x'tir. 4 katından 5 fazladır diyor. Artı 5. Büyük sayıyı bu şekilde ifade etmiş olduk. Bunların toplamına bulalım. 4x x ile toplarsam 5x yapar. Artı 5 burada var. Bunların toplamı 60'mış. Şimdi burada x'i bulacağım. 5'i diğer tarafa eksi 5 olarak göndereceğim. 60'tan 5'i çıkaracağım. 55. İki tarafı da 5'e bölersem x burada 11 yapar. X burada küçük sayımızı temsil ediyor. Büyük sayımızı bulmak için de 11 ile 4'ü çarpıyorum 44. 5 ekliyorum 49. Toplamı zaten 60 yapar. İşlemin doğru olduğunu görmekteyiz. Bu sorumuzda uzun kenarı kısa kenarının 4 katından 2 cm kısaymış. Bir tane dikdörtgen çizelim. Kısa kenarına x diyelim. Uzun kenarı kısa kenarının 2 katından 4 eksiktir demiş. Karşı tarafta aynı şekilde olur. Ve çevresi 34 santimetreymiş. Bunların hepsini topluyorum. 2x, 4x, 5x, 6x yapar. Eksi 4, eksi 4, eksi 8 yapar. Çevresi 34'müş. Buradan eksi 8'i artı 8 olarak geçiriyoruz diğer tarafa.
34 ile 8'i toplarsak 42. İki tarafı da 6'ya bölersek x burada 7 olur. X yerine 7 yazalım. Burası 7 oluyor. X yerine 7 yazarsam 2 kere 7 14. 14'ten 4 çıkarsa 10. Burası 10 oldu. Bize alanını sorduğu için alanı iki kenarın çarpımıydı. 7 ile 10'u çarparsam 70 santimetre kare olacaktır.